Euzu billahi mineşşeytanirracim. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Mevlana ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellem aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin. Emma ba'd. Çok aziz mübarek kardeşlerim. Bir önceki sohbetimizde Hazreti Pir'den şöyle bir sohbet başlatmıştık. Buyuruyordu ki, Cenab-ı Hakk'ın üç türlü mahluku vardır. Birisi güzeller güzelidir. Kainat onların yüzü hürmetine yaratılmıştır. Başta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere Enbiya-i İzam ve kümmeline Evliyaullah. Bu birinci sınıf. Kainat bunlarla döner, bunlarla yaşar, bunlarla nefes alır. Varlığın ana gayesi bunlardır. Diğer sınıflardan da bunlara katılmaları muhtemel veya niyetleri bunlara katılmakta olanlar, kim onlar? Bir kısmı da cennet-i aliyat ve nimetlerine nail olmak üzere halk buyurulmuştur ki, bu kısım müminler sırf ibadat ve taat-ı zahireye meşgul olarak ciheti batına ve kalp işine dikkat etmezler ki Hazreti Allah'a layık ve vasıl olarlar. Bu ikinci sınıfta müminlerdir fakat <clears throat> Bunlar gönül işini, ruh işini, kalp işini ve kalpten öteye açılan uçsuz bucaksız lataif iklimini, yani hakikati insaniyeye açılan, hakikati Kur'aniyeye açılan, hakikati batıniyeye açılan, esrara açılan yolları hiç merak etmezler. Ama güzel insanlardır. Güzellikleri nedir? Şer-i şerifin zahirini güzel yapar. O şekilde hareket ederler. Ee, bütün emelleri, gayeleri ise cennet ve derecatına mazhar olmaktır. Cennetin güzellikleriyle mest ve hayran olurlar. Ümitlerini cennet-i alaya bağlarlar. Cenab-ı Hak'tan cennet-i ala isterler. Huri gılman, köşk, saray neşesiyle yaşarlar. <clears throat> Üçüncü kısım, tarif ilahi üzere ne imanları vardır, ne ibadet, ne taatları vardır ki fayda versinler. Bunlar birinci sınıfın tam zıttıdırlar. Bu sınıf halk hayvan, belki hayvandan da edaldır. Bu tabir Kur'an tabiridir. Ülaike kel en'am belhum adal ve adallu sebila. Onların gözleri var görmez, kulakları var hakkı işitmez, gönülleri var hakkı duymaz. Velhasıl hak ile irtibatları tamamen kesiktir. Kapkaranlık bir dünyada kendilerini apaydınlık zanneden iblisin, şeytanın le üzeyyinenne lehum, le üzeyyinenne lehum, onların yaptıkları çirkinlikleri, karanlıkları kendilerine zinetlendireceğim. Bastıkları yeri altınlarla döşeyeceğim. Öyle zannedecekler diyerek Cenab-ı Hakk'ı tehdit ettiği grup işte bunlardır. <clears throat> Zira hayvan mükellef değildir. Ne şeriattan sorumludur, ne dünyadan, ne ahiretten. O kendine ait bir dünyası vardır, orada yaşar. Bunlarsa mükelleftir, sorumludur. Hayvan bulunduğu işi görür. Bunlar görmezler.
Hayvan kendisine su ve yem veren sahibini tanır. Bunlar kendilerini envai suretle merzuk edip hayat veren ve sureti insaniye üzerine icat buyuran Zat-ı Zülcelal Hazretlerini tanımazlar. Kabul etmezler. Belki en büyük düşmanları kendilerinin veli nimeti olan kendilerini insan şeklinde yaratıp namütenahi rızıklarla merzuk buyuran Rabb-i Müteal Hazretleridir. <clears throat> Bir köpek bir kapıdan biraz ekmek yese artık kovsalar da o kapıda kapıyı terk etmez. Bunlarda bu da yoktur. Hulasa bu görünen sureti Adem, Adem değildir. Layık olan ne resmi İslam ne de sureti insaniye ile kalmayarak bize yakışan İslam'ın zahirinde kalmayarak hakikat-ı İslamiye ve hakikat-ı insaniye ile mütehallik olmaktır. Yani ahlaklanmaktır. İslam bize adet değil, İslam bize ibadettir. İslam bize hayat prensibidir. Hayatın ta kendisidir. Allahümme ec'alna minel mütehakkikin. Amin. Böyle güzel bir dua buyurmuş Hazreti Pir. Ya Rabbi bize İslam'ın hakikatına ulaşanlardan olmayı nasip eyle. Yeni bir sohbet açıyor Hazreti Pir. İslamiyet'te üç mertebe vardır. Mertebe-i İslam, mertebe-i iman, mertebe-i ihsandır. Bu üç mertebe ahalisine üç türlü cennet hazırlanmıştır. Mertebe-i İslam, mertebe-i iman, mertebe-i ihsan ehli için üçünü cem edenlere de muhakkak tamamı hazırlanmıştır. Ayrı ayrı cennetler hazırlanmıştır. Mertebe-i İslam'da bulunanlara cenneti ef'al, mertebe-i imanda bulunanlara cenneti imtinan, mertebe-i ihsanda bulunanlara cenneti miras, ihsan buyrulacaktır. Bu üç mertebede Esma-i İlahi'nin iktizasıdır. Cenab-ı Hakk'ın birkaç sohbet geride okumuştuk. Velillâhil esmâil husnâ.
Fed'uhu biha. Allahu Zülcelal'ın Esma-i Hüsnası vardır. Onlarla Allah'a dua ediniz emrini bizzat Cenab-ı Hak veriyordu. Bunlar Esma-i İlahiye'nin gereğidir. Yani bazılar yalnız Esma-i İlahiye ile ve şeriatla amil, yalnız şeriat-ı aliyenin zahiriyle amil olurlar, amel ederler. Batınına asla yönelmezler. Dolayısıyla şeriat-ı aliyenin esrarına kat'i surette aşina olamazlar. Dolayısıyla herkes hangi cennetin amelini yaparsa kendisine o cennet verilir, diğerlerinden nasibini alamazlar. Cenab-ı Hak cennetin her türlü makamından nasiplerini almayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Şimdi tarif ve taksim-i Evliyaullah üzere bir hadis-i Cibril var. Fahri Kainat Efendimiz bu hadis-i Cibril'i güzel anlayan Hazreti Pir'in bu üç çeşit insan, mertebe-i iman, mertebe-i İslam, mertebe-i ihsan derecelerini gayet güzel anlar. Sahabe-i güzel efendilerimizle böyle otururlarken hadis-i şerifi Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Buyuruyor ki böyle halka halinde oturmuştuk. Efendimiz nur saçıyordu, sohbet buyuruyordu.
O esnada <clears throat> sanki cemaatin tam orta yerinden yerden çıkar gibi bembeyaz elbiseli bir adam beliriverdi. Nasıl geldiğini falan da fark edemedik. Efendimiz'e baktı, yöneldi, geldi huzur saadetine diz çöktü, dizini dizine dayadı, ellerini dizlerinin üzerine çok edepli bir talebe gibi koydu ve sonra Efendimiz'e şu soruyu sordu. <coughs> Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ahbirni anil İslam, mel İslam? Bana haber ver, İslam nedir? Fakr-ı Kainat Efendimiz, el İslam en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimes salah ila ahir. Yani İslam, kelime-i şehadeti okuyarak İslam'a girmektir. İslam bitmiş değil, daha kapıdayız. Kaydımız yapıldı. İslam'ımızı ispat için hemen namaza başlayacağız. Namazsız Müslümanlık olmaz. Yemin etsem bana yemin kefareti düşmez. İmandan sonra dinimizin en yüce ve en cami bütün ibadetleri içine alan ve Peygamberimizin, peygamberlerin, ashab-ı güzinin, evliyanın, tamam salihlerin şiddetle rağbet edip üzerine düştükleri ibadet namazdır. Arzın, semanın, dünyanın, ahiretin, meleği alanın tamamının ibadetinin hulasası namazdır. Sonra e, namazdan da kasıt Allah'a vuslat ama Allah'a vuslata es-salatu salatun beynel abdi ve Rabb buyurdu Peygamberimiz. Namaz Allah ile kul arasında buluşmadır ama buluşmaya mani bir engel var, bir perde var. O kendi nefsimiz. Başka bir şey değil. O nefsi aradan kaldıracak en güçlü, en feyizli, en tatlı, en lezzetli, en makbul melek ahlakı, Allah ahlakı oruçtur.
Sonra genel Müslümanlar için emir bitti. Sıra geldi zengin Müslümanlar için. Onlar da senede bir defa muhakkak zekat verecekler. Zenginlik sınırına, nisap miktarına ulaşanlar senede bir defa, ömürde bir defa değil, her sene bir defa fazlalarını ayırıp, para için, altın için konuşuyoruz. Kırkta bir, arazi mahsullerinde onda bir, masraflı ise yirmide bir, hayvanlar da sayı kırktan yukarıya yüklendikçe değişmek şartıyla kırkı geçti mi önce kırkta bir verilir. Koyun ve keçide, sığırda, devede, onlarda iş değişir. Zekat verecekler. Zekat vereceğiz. Ömürde bir defada hac yolları kapanmadan bir an evvel haccımızı ikmal edeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemize, mukaddes beldelere, Beytullah'a, Ravza-i Pak-i Muhammediye'ye, Arafat, Mina, Müzdelife'ye gidip vakfe durmaya muvaffak eyleyip Ravza-i Pak'e yüz sürmekle bahtiyar eylesin. İslam budur dedi. Merakla bütün sahabe bakıyor. Kim bu adam? Hiç tanıdıkları biri değil. Yolculuk alameti de yok üzerinde. Bembeyaz bir elbise. Doğru söyledin ya Muhammed dedi. Saddakta dedi. Bu da hayret edilecek bir şeydi. Hem soruyorsun hem de yüzde bin biliyormuşçasına tasdik ediyorsun. Tekrar sordu. Mel iman? İslam'ı anladık ama iman nedir? Kur'an-ı Kerim'de şimdi izleyicilerden şöyle diyen kardeşlerim var. İmanı niye öne almadın? <clears throat> Kurbandan bir cemaat geldiler Peygamber Efendimiz'e, biz iman ettik dediler. Cenab-ı Hak emretti ki onlara de ki siz henüz iman etmediniz. Siz henüz İslam'a girdiniz. İman ettik demeyin. İslam'a girdik deyin. Sonra Cenab-ı Hak, ey iman ettik diyenler, ya eyyühellezine amenu, aminu billah, ey iman ettik diyenler, uydum kalabalığa iman caddesinde durmayın, ora tehlikeli. Aminu billah, Allah'a iman edin. Allah'a iman ne zaman olur? Kayıtsız şartsız.
Başka hiçbir sistemi hayata sokmadan, sokmamaya gayret ederek, efendim laikçiler de, maikçiler de, demokratikler de falandır. Bunlar iyi karıştırdığımız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kimseye laiklik maiklik demedi. Avrupa'dan ithal ettiğimiz insani sistemlerin adıdır. İnsanoğlu kusurlu olmasaydı enbiya gelmezdi, gönderilmezdi. Kusurlarını düzeltmek için Cenab-ı Hak bir sistem yolladı. Adı Şeriat-ı Garra-i Muhammedi'dir. İçinde tarikat da vardır, marifet de vardır, hakikat de vardır. Ama şeriatsız tarikat da, marifet de, hakikat da hepsi zındıklıktır. Onun için aman şeriat, aman şeriat, aman şeriat. Hazreti Pir her zaman bizim intisap ettiğimiz bu Samini tarikatının en son halkasılı Musa Kazım Efendi Hazretleri tarikatımızın önü de şeriat, sonu da şeriat buyurmuştur. Bunun dışında hiç kimse bir şey söyleyemez. Dolayısıyla şeriata tam teslim olup dilinle ikrar edip kalbinle tasdik ettikten sonra iman dairesine girersin ki imanın altı maddesine de tam dikkat edeceğiz. İman nedir? En tu'mine billah. Evvela Allah'a iman. Ve melaiketihi, meleklerine iman. Ve kütübihi, gönderdiği semavi bütün kitapların hak olduğuna. Ama artık devri Kur'an, asrı Kur'an olduğuna dil ile ikrar, kalb ile tasdik getirmektir. Ve Resulü Adem Aleyhisselam'la başlayıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la mührü basılan nübüvvet devri, peygamberlik devrinin de ana rivayetin yüz yirmi dört bin, belki iki yüz yirmi dört bin peygamberin peygamberliğini la nüferrigu beyne ahadin min rusuli. Aralarında ayrım gözetmeksizin hepsi peygamberdir. Ama hepsi peygamberdir deyip orada bırakmayın. İmam-ı Enbiya Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Vel yevmil ahir, ahirete iman ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Kader, hayır ve şer. Hepsi Allah'tandır. Vel ba'su ba'del mevt, öldükten sonra diriliş de haktır deyince saddakta dedi o beyaz elbiseli adam. Sonra Peygamberimiz de şu son soruyu sordu. Mel ihsan. İhsan nedir ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? İhsan, daha evvelki sohbette ihsanı konuştuğumuz için sadece tercümeyle sohbetimizi bu noktada tamamlıyorum.
İhsan en ta'budallaha keenneke terâh fe illem tekun terâhu fe innehu yerâke. Allah'ı her an görüyormuşçasına, sen görmüyorsan o seni görüyormuşçasına huzur-u Rabbul Aleminde hayatı devam ettirmek, Allah'la beraber yaşamak, Allah'la beraber yatıp, Allah'la beraber kalkıp, Allah'la beraber yürüyüp, Allah'la beraber yiyip, Allah'la beraber içip, her şeyimizi Rabbimizi unutmadan ve la tekûnû kellezîne nesullah. Sakın Allah'ı unutmayın emrine riayet ederek ömrümüzü ikmale ve her nefesimizi de son nefes kabul ederek yaşamaya gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak bil hayır buyursun ve ahiri da ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.